Evet arkadaşlar, 8 Mayıs 2021, yine pandemiden dolayı evde geçiren izleyiciler için hem can sıkıntısını gidermek hem de bir ürünü montaj yaparken sizlerle paylaşmak için bu videoyu hazırlıyorum. Yine domates, biber, işte çilek ektik. Bunlar büyüyorlar. Bunlara güzel bir stand oluşturmak için internetten sipariş verdiğimiz ürünü sizlerle beraber açacağız ve tek tek montajını yapacağız. Bu montajı da sizlerle beraber paylaşmış olacağım. Evet, şimdi montaj kısmına geçelim. Evet. Gelen ürünümüzü şu şekilde yapalım. Gelen ürünümüz bu şekilde. Evet, şunlar parçalar yine. Şu da montaj için gerekli vidalar ve ekipmanlar. Bakalım nasıl bir şekil çıkartacağız, göreceğiz. Kutuyu açtığımızda bir büyük yine stand parçası, alt kısma gelecek olan kısım. Şu da en üste gelecek olan kısım. Şunlar da yapacağımız bacak kısımları. Evet. Yavaş yavaş paketi açıp size kısım kısım durdurarak, fotoğraflayarak paylaşıma başlayacağım.
Evet, bu şekilde yerleştiriyoruz. Alttan vidayı sabitliyoruz. Şu şekilde göstereyim size de. Bu şekilde vidayı sabitliyoruz. Şu şekilde bir görüntü olacak. Şimdi önce kendimizi ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar. Pratik, kolay, montajı çok kolay. Rahat bir montaj yapılmış. Yine bu şekilde fotoğraf alalım. Evet. Yine arkadan tespitini yapalım ki bu şekilde. Diğer ayaklarını yapacağız. Şu kısmı gördüğünüz zaman şöyle düşüneceksiniz. Yani şu kısmı şu şekilde getireceksiniz. Bir direk yukarıda kısa kesilmiş. O yukarı geldiğini tahmin edebiliyoruz zaten. Şu deliğin de biraz daha mesafeli olmasıyla bunun aşağıya geleceğini düşünmemiz gerekiyor. Çünkü herhangi bir kullanma kılavuzu vermemişler. Bunu düşünerek yapmak zorundasınız. Deliği ayarlıyorsunuz. Vidayı yerleştiriyorsunuz. Şu şekilde ters çevirerek hemen yandan bu şekilde vidayı yerine takıyoruz. Çok sıkmıyorum. Oynayabilecek kadar, ayar yapabilecek kadar yapmaya çalışıyoruz. Evet. Son bir ayağımız daha kaldı. Bunu şöyle yapacağız.
Burada deliği tam delememişler. Onun için şöyle yapıp deliği açmamız gerekiyor. Evet. Şu an deliği açtık. Şöyle çevirdik. Şu şekilde yine vidamızı yerleştirdik. Yine şöyle alttan vidamızı sabitliyoruz. Çok sıkmıyoruz dediğim gibi ayar yapmamız için. Çünkü yukarıda diğer üst şeyi takacağız. Şöyle. Evet. Şimdi gelelim şuna. Şöyle yapacağız. Evet, şöyle. Bir saniye bakalım. Büyük ihtimal dışarıda olacak. Evet. Şu şekilde ayarlayacağız. Evet. Şu şekilde ayarlayacağız dostlar. Yine delik yerine getiriyorum. Şunu da yine burada ayarlıyoruz. Delik yerlerini ayarladıktan sonra geçici olarak vidalarımızı takalım. Yine burada bir delik açılmamış. Şurada bir deliğimizi yine biraz genişletip açmamız lazım. Şöyle yapalım. Şöyle yerleştirdik. Geçici olarak yine çok sıkmadan alttan bağlantımızı yapıyoruz. Evet. Diğer bölüme geldik. Aynı şekilde onda da şöyle montajımızı yapıyoruz. Bu arada çekime yardımcı olan oğlum Necdet'e de teşekkür ederim. Sağ olsun beni kırmadı. O da tek başına olmuyor çünkü. Hem çekerek hem yapmak biraz zor. Evet. İlk defa yapıyorum bu arada arkadaşlar. Daha önce hiçbir stand kurmadım ben.
Ama zaten çok zor bir şey değil. Tahmin ederseniz hemen yapabiliyorsunuz. 4 tane aldım bundan. Amacım da hani ileriki seviyede daha çok çiçek saksı yaparsam ihtiyaç gidersin diye. Siz de böyle bir şey düşünebilirsiniz. Bu ürünü yaklaşık indirimde aldım ben. Tanesi 30 liradan almış oldum. 4 tanesi 120 liraya geldi. Kargo ücretsiz şekilde geldi. Bunu bir çiçekçide almaya kalksanız tanesine 50 liradan aşağı rakam söylemezler. Yani internetten alışveriş o yüzden avantajlı bir rakam olmuş oldu. Şöyle çok sıkmadan ben sizlere şöyle bir gösterim yapacağım. Necdet'imi şöyle uzağa koyuyorum. Şöyle şunu çekelim şuradan. Evet, bu şekilde bir görüntü olacak. Bir de fotoğraf çek kardeşim. Böyle tam manzara olsun. Çek şimdi. Harika. Evet arkadaşlar. Gelelim diğerlerine. Evet. Bu bitti. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar diğerlerini dışarıdan yapmıştım. Hani görsellik biraz daha farklı olsun diye. Fakat denge sorunu daha çok olduğu için geri artık içeriden yapmaya karar verdim. Geri hepsini söküp tekrar içeriden bu şekilde sabitleyeceğim. En azından denge sorunu olmasın diye. Diğerlerini düzelteceğim. O şekilde bir son hazırlayacağız. Şimdi tekrar bu şekilde bir gösterim hazırlayalım sizlere. Buradan şöyle yapacağız. Yani görsellikle iş bitmiyor. Dengeyi şaşırmış oluyoruz. Evet.
Yani bu daha stabil oldu. Şu biraz daha eğik olduğu için sanki biraz daha eğik indiğinde dengeyi tutamayabilir. O yüzden bunu bu şekilde sabitleyeceğiz. Hepsini o şekilde ayarlayacağız. Bir fotoğraf alalım önce. Ondan sonra bir pause yapalım. Arkadaşlar en son sıkma işleminde bir yıldız tornavida ile hallediyorum. Sabitlediğiniz inandığınızı, şu ayaktan sabitlediğinizi düşündüğünüz zaman bu şekilde tutacaksınız. Dengeyi sağladıktan sonra yani bu şekilde sabitlediğinizde çok daha stabil olacak. Ayaklarda dengesizlik olursa ufak bir zımparayla veyahut da herhangi bir ek yaparak dengeyi sağlayabilirsiniz. Veyahut da deliklerin biraz daha kaydırarak, deliklerde biraz oynama yaparak yine dengeyi sağlayabilirsiniz. Arkadan tutuyorum aparatı. O sayede sıkabiliyorum. Bu şekilde isterseniz üzerine bile oturabilirsiniz ama çok da ağırlık koyulacak kadar değil. Yani oynatırsanız veya ağırlığı çok fazla koyarsanız kırılabilir bu kısımlarda. Ama şunları ileriki zamanda daha kalın ve ikişer tane yapabilirseniz daha sağlam ve ömürlük bir stand olur bizler için. Burada durduralım.
Evet arkadaşlar, şimdi montajımız tamamlandı. Üst rafın da ayak düzeltmesini yaptık. Kullanıma hazır hale geldi. Fakat aklıma şöyle bir şey geldi. Yakınlaşalım Necdet. İsterseniz şu şekilde ürünü şunun üzerine yerleştirip tam noktasal şekilde, eğer hafif, yani çok ağır olmamak kaydıyla, şöyle yandan bir çeker misin Necdet? Çok ağır olmamak kaydıyla şöyle yapalım Necdet senin için. Şöyle yapalım. Çok ağır olmamak kaydıyla bu küçük çiçeklerimizden olursa bunları taşıyabilir. Ama büyük kalkıp da saksı koyarsanız bu taşımaz. Ben bu şekilde değil de hani vida çiviyle sabitlemek yerine değil de ben şu şekilde şöyle bir çekelim Necdet. Ben şu şekilde kullanım sağlayacağım. Şöyle yapalım. Şöyle şöyle çevireceğiz. Şunu da onun yanına çevireceğiz. Şu ikisini şöyle birleştireceğim. Ve orta kısmı da yine bir çiçek saksısını alacak şekilde yan yana kullanım sağlayacağım. Bu şekilde uzunlamasına bir görüntü olmuş olacak. Benim için bu daha pratik bir durum olacak. Tabii tercih sizlerin. İster üst üste montaj yapabilirsiniz, isterseniz de yan yana. Bir deneyeceğiz. Şimdi biz yan yana deneyeceğiz. Sonunda. Evet dostlar, yaptığımız çalışmanın hani son halini sizlere paylaşmak istedim. Kaba taslak böyle bir yerleşim yaptık. Tabii sonra ben bunu yine değiştiririm büyük ihtimal. 2-3 tane büyük saksım var diğer balkonda. Onda limon ekili. Onları buraya getirmeye çalışacağım. Onları getirdikten sonra bir de öyle bir görüntü alırız. Evet. Durum bu. Umarım sizlere fikir verebilmişimdir ve bir faydası dokunabilmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.